Astrolojide sabır ve olgunlaşma gezegeni Satürn. Satürn ve sınavların. Astrolojide Satürn sınırları, sorumlulukları ve hayatın ciddi yüzünü temsil eder. Onun bulunduğu ev ve burç hangi alanda en çok ders alacağımızı ve dayanıklılık geliştireceğimizi gösterir. Satürn'ün enerjisi yavaş işler. Hemen vermez, önce denetler. Çünkü o kalıcı başarı ister. Bu gezegen bizi zorlayarak büyütür. Sabır, düzen, disiplin ve kararlılık ister. Eğer hayatında tekrar eden gecikmeler, engeller ya da testler varsa büyük ihtimalle Satürn o alanda senden bir sorumluluk bilinci istiyordur. Örneğin, birinci evde Satürn varsa kişi kendine güvenmeyi öğrenir. Yedinci evde ise ilişkilerde sabrı ve bağlılığı sınar. Onuncu evde ise kariyer basamaklarını yavaş ama sağlam çıkmayı öğretir. Satürn retro olduğunda kişi geçmişte aldığı dersleri yeniden gözden geçirir. Yani geçmişin sorumlulukları tekrar karşına çıkabilir. Satürn hiçbir zaman bizi cezalandırmak için değil, hayatımızın temel taşlarını sağlam atmamız için gelir. Eğer bu süreci bilgelikle karşılar, karşılarsan Satürn seni hem olgunlaştırır hem ödüllendirir. Burçlara gelelim. Koç'ta Satürn kişiye sabırsızlığını kontrol etmeyi öğretir. Aceleyle başlattığı işleri sabırla sürdürmeyi, bireyselliğini olgun bir şekilde ifade etmeyi ister. Önce düşün, sonra harekete geç dersi verir. Boğa'da Satürn, güven, maddi istikrar ve değer duygusunu test eder. Kişi yavaş ilerler ama sağlam kazanır. Gerçek güven içsel dengede başlar mesajını verir. İkizler'de Satürn, düşünceleri, iletişimi ve öğrenme biçimini ciddileştirir. Kişi fikirlerinde sabitlik kazanır, konuşmadan önce düşünmeyi öğrenir. Bilgi güçtür ama bilgelik sabır ister. Yengeç'te Satürn, duygusal sınırlar ve aile sorumlulukları ön plandadır. Kişi duygusal olgunluğu, şefkati dengelemeyi öğrenir. Kendine de sahip çık. Aslan'da Satürn, kişinin özgüvenini test eder. Egodan değil, öz saygıdan beslenen bir duruş geliştirmeyi öğretir. Gerçek lider önce kendine hükmedendir. Başak'ta Satürn, disiplin, detay ve hizmet bilincini derinleştirir. Kişi mükemmeliyetçiliğini dengelemeyi öğrenir, kusursuzluk çabayla değil niyetle gelir. Terazi'de Satürn, İlişki, ilişkilerde sorumluluk ve denge dersleri verir. Bağımlılık yerine olgun ortaklık kurmayı öğretir. Gerçek denge kendi merkezini koruyabilmektir. Akrep'te Satürn, güç, kontrol ve dönüşüm konularında sınar. Kişi krizlerden yeniden doğmayı öğrenir. Korkunu dönüştür, gücün orada.
Yayda Satürn, inanç, vizyon ve özgürlük anlayışını test eder. Kişi düşünce disiplinini öğrenir. Gerçek özgürlük bilgelikle sınırlıdır. Oğlak'ta Satürn, Satürn'ün yöneticisi, şey, Oğlak'ın yöneticisi Satürn zaten. Kişi hedef, statü ve sorumluluk alanında ustalaşır. Zamanla büyük başarılara ulaşır. Sabırla inşa et çünkü kalıcı olan budur. Kova'da Satürn, toplumsal sorumluluk ve bireysel özgürlük arasında denge ister. Kişi farklı olmanın bedelini sonra da ödülünü öğrenir. Gerçek devrim içsel olandır. Balıkta Satürn, hayaller ve gerçekler arasında sınır çizer. Kişi sezgilerini disipline etmeyi öğrenir. Rüyalarını gerçeğe dönüştürmek için ayağını yere bas. Evlere göre Satürn ve sınavların diye bahsedelim. Satürn ve sınavların evlere göre. Birinci ev, kimlik ve özgüven sınavı. Kendin ol ama olgun bir versiyonunla. Kişi hayatta geç olgunlaşabilir ama güçlü bir karakter kazanır. İkinci ev, para, özdeğer ve güven sınavı olur. Kendine güven yoksa hiçbir kazanç seni tatmin etmez. Maddi istikrar zamanla gelir. Üçüncü ev, iletişim ve kardeş ilişkileri sınavı. Düşünce yapısı ciddileşir, kelimelerin gücünü fark eder. Düşünce yapısı ciddileşir, kelimelerin gücünü fark eder. Dördüncü ev, aile, kökler ve duygusal temel sınavı. Geçmişle yüzleşmeden geleceğe güvenemezsin. Aile sorumlulukları öne çıkar. Beşinci ev, aşk, yaratıcılık ve özgüven sınavı. Kişi kalbini ciddiye alır. Aşk olgunlukla yaşanır. Altıncı ev, iş, sağlık ve düzen sınavı. Emek, düzen ve hizmet bilinci vardır. Sağlıklı yaşam alışkanlıklarını oturtmak zaman alabilir. Yedinci ev, ilişki ve ortaklık sınavı. Kişi ilişkilere sorumlulukla yaklaşmayı öğrenir. Bağlanmak fedakarlık değil, olgun seçimdir. Sekizinci ev, kriz, dönüşüm ve paylaşım sınavı. Maddi veya duygusal kayıplarla yeniden doğuş yaşatır. Dokuzuncu ev, inanç, vizyon ve eğitim sınavı. Kişi düşüncelerinde derinleşir, inançlarını yapılandırır. Onuncu ev, kariyer, statü ve toplum sınavı. Geç ama kalıcı başarı verir. Otorite figürleriyle sınavlar yaşanabilir. On birinci ev, dostluk, grup ve hedef sınavı. Gerçek dostluk menfaatten ayrılır. Kişi uzun vadeli hedefler belirler. On ikinci ev, ruhsal derinlik, izolasyon ve karma sınavı. İç dünyanda sessizlik ve olgunlaş, kişi içsel disiplinle ruhsal bilgelik kazanır. Şimdilik bu kadar.